Ölümüne hanımcığım.
Her şeye baştan başlayacaklarmış. Onun ipliğini pazara çıkarayım da bakalım nasıl devam edecekler.
Azize'nin gönlü olsun diye nikahlı kanunu mu isteyeceğiz ya?
Sizin ettiklerinizin yanında kız hiçbir şey istemiyor baba.
Devran niye etrafındakiler kötü değil mi abla?
Ya onun gerçeği de bu.
O zaman biz Zeliha'yı niye engelledik?
Biz ayrıldık ama medeni insanlarız sonuçta.
Doğru. O kadar hukukumuz var. Arkadaşız.
Biri seni isteyecekse.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamızdır, kanalımıza abone olun. Evet arkadaşlar, Sahipsizler yeni bölümün son fragmanını ve final fragmanını, sezon fragmanını. Evet arkadaşlar, şimdi Sahipsizlerin sezon finaline gitmesi açıkçası yani normaldir tabii ki, birçok diziler artık hepsi sezon finaline gitti. Arkadaşlar peki yeni sezonda nasıl olacak Sahipsizler? Biz hepimiz severek izlediğimiz, can gönülle takip ettiğimiz Sahipsizler arkadaşlar. Arkadaşlar haliyle yani özleyeceğiz mi? Özleyeceğiz Sahipsizleri. Gördüğünüz gibi diyor ki en yakışıklı Mardin, yani en kibar Mardin erkeğine diyor bu sefer de evet der misin diyor arkadaşlar. Ve orada bir evlilik bir teklifi veriyor. Neyse arkadaşlar, eğer ki bu diziyi gerçekten seviyorsanız bizim gibi, biz de bu diziyi seviyor ve takip ediyoruz açıkçası. Bu nedenle azıcık da olsa bizim de değerimizin olduğunu söylemek isterim. Arkadaşlar işte ricamız kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Yorumlarda görüşelim. Görüşmek üzere diyorum. Yeni sezonda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.